Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. Oto Klinik olarak bugün sizlere aktarmaya çalışacağım olay. Kış aylarının gelmesiyle bununla alakalı bayağı soru aldım. Hani ne kullanalım, ne yapalım diye. Hani ben de yeni aracım için aldım bunu. Almadan önce sizlerle de paylaşayım dedim. Ben genel itibariyle bu cam suyunu kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar kış ayları geldi. Kış aylarının gelmesiyle artık araçlar don yapmaya, motorları donmaya, cam suları donmaya gibi şeyler yaşanmaya başlar. Bazı şehirlerde başlamıştır. Arkadaşlar ben aracımda yaz kış fark etmez. Bu Shell'in 4 mevsim cam suyunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu cam suyu eksi 20 dereceye kadar kullanılabilmekte. Kimisi karıştırıp kullanıyor. Hani çok soğuk olmayan yerler için, hani hem ürünü çoğaltmak adına. Ben birebir direkt hiç yani buna su eklemeden direkt bunu kullanıyorum arkadaşlar. Size de özellikle kışın bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Aracınızın silecek camlarının, yani silecek suları donmayacaktır. Ve ürünün sadece olayı donmamak değil, yani şeyler de camda leke bırakmıyor arkadaşlar. Leke bırakmadığı gibi hani camlardaki ıvır zıvır pislikleri de temizlenmesinde fayda sağlıyor. Bu sebeple aracınızda kullanacağınız kaliteli bir cam suyu arıyorsanız, antifriz özelliği olan, yani kışın donmayacak, yazın kaynamayacak bir cam suyu arıyorsanız bu ürün sizlere tavsiyemdir arkadaşlar. Ben uzun zamandır kullanıyorum, memnunum. Sizlere de kullanmanızı gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Şeylerde nedir o? Shell petrol istasyonlarında genel itibariyle bulunuyor. Ben benzini genel itibariyle Shell'den ya da petrol ofisinden alıyorum. Shell'den almaya gittiğimde eğer ki ihtiyacım varsa karşılıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere de bunu tavsiye edebilirim. Şimdi bazı şeylerde hep şey vardır. İnsanların devamlı kullandığı şeyler vardır. Onlardan vazgeçmeleri bazen zor olabiliyor. Yani ben bunu kullanıyorum, memnunum. Sizlere de öneririm arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ürün dediğim gibi o kısmını da tam söyleyemedim. Bakın şöyle bir şey var üründe. Direkt bunu böyle aldığınız gibi kullanırsanız eksi 20 dereceye kadar donmadan kullanabilirsiniz. Birebir oranında suyla karıştırırsanız, yani bir bardak varsa 1 litre bundan 1 litre su gibi, o şekilde de eksi 9 dereceye kadar falan donmuyormuş arkadaşlar. Ben dediğim gibi direkt hani hiçbir bir şey karıştırmadan direkt olarak kullanıyorum. Size de ben böyle kullandığım için size de böyle tavsiye ederim arkadaşlar.
Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Sizden ricam kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim dostlarım. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Esen kalın.